Herkese merhaba. Bu dersimizde Türkçe sesler konusundan bahsedeceğiz. Türkçe'de yirmi dokuz ses vardır. Bunlar A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y ve Z'dir. yirmi dokuz sesten sekizi ünlüdür. Bunlar A, E, I, İ, O, Ö, U ve Ü'dür. Geriye kalan yirmi bir ses ünsüzdür. B, C, Ç, D, F, G, yumuşak G, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y ve Z sesleri. Ünlü sesler temelde iki ana gruba ayrılır. Bunlar kalınlık, incelik ve düzlük, yuvarlaklık özellikleridir. Kalın ünlü sesler A, I, O, U. İnce ünlü sesler E, İ, Ö, Ü'dür. Düz ünlü sesler A, E, I, İ. Yuvarlak ünlü sesler O, Ö, U ve Ü'dür. Ünsüz sesler kendi içinde yumuşak ünsüz sesler ve sert ünsüz sesler olmak üzere ikiye ayrılır. Bunlardan B, C, D, G, yumuşak G, J, L, M, N, R, V, Y ve Z sesleri yumuşaktır. Ç, F, H, K, P, S, Ş ve T sesleri sert ünsüz seslerdir. Bu seslerin özellikleri dışında bilmemiz gereken bir kural var. O da şudur: yumuşak ünsüz seslerden yumuşak G, L sesi hiçbir zaman sözcüğün başında bulunmaz. Ağaç, kağıt, çağ, yağmur sözcüklerindeki gibi sözcüğün ortasında ya da sonunda bulunur. Sonraki videomuzda seslerle ilgili olayları anlatmaya başlayacağız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.